Bu sırada bizim birlikler sabahın alacakaranlığında daha güneş doğmamış, İngilizler bir bakıyorlar, Türk askerleri uçurumdan aşağı birer birer düşüyor, böyle bir facia yaşandı. Ve İngilizler şoktan saldırıyı bıraktı. Ha, ne yapıyor bunlar diye. En son birkaç birlik kalmıştı ki dur emri verildi. Ondan sonra General von Sanders kendi isteğiyle ayrılmak istediğini söyledi ve Osmanlı komutanlığından, İstanbul'dan bölgeyi çok iyi bilen bir komutanın geçmesi kararı verildi. Ve Mustafa Kemal göreve böyle geldi. General von Sanders ayrıldı. Çıkartmanın yapılacağı yeri tam ve doğru olarak tespit etti Mustafa Kemal ve ilk çıkartmaya izin verilmedi. O kadar önemlidir ki bu. Önemli ölçüde durdurdu ama sonuçta bir bölüm çıktı. Çıkınca arkada 657. birlik bir saatlik geri birliğin ve elimizde. Hepsi öldüler. Ve o bir saati kazandılar. Diğer ekipler gelemedi. Çanakkale böyle kazanıldı. Osmanlı ordularının, komutanlarının çok büyük bir önemi var. Burada tek bir komutanın özelliği yok. Tüm Osmanlı komutanları çok önemli o dönemde. Mustafa Kemal'in tarih sahnesine fiili olarak çıktığı yer burası. Gece mayın döşedi İngilizler, sabaha karşı bizimkiler ölmek pahasına mayınları patlattılar denizde. Çanakkale bambaşka ruhu olan bir yerdir.